Merhaba arkadaşlar, ben Nisa. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey diyeceğim size. Geçelim videoya. Arkadaşlar bugün sizle size bir şey söyleyeceğim. Artık günde oy telefon düştü arkadaşlar. Günde üç defa video çekeceğim. Ee, bugün okul yoktu, yarın da yok. Hmm, okuldan geldiğimde çekeceğim. Akşama doğru çekeceğim. Akşam çekeceğim. Sonra da yarın da çekeceğim. Lütfen abone olun. Yani e, abone olmazsanız abone olun bakın. Gelişelim. Kamera alacağım. Kamerayla daha iyi çekeceğim. Değil mi anne?
Hı.
Arkadaşlar bunu diyecektim. Bu bir canlı yayın oldu ama sekiz bin aboneye getirelim lütfen. Ben sekiz bin abone olmak istiyorum. Yani istediğiniz, istediğiniz aboneye getirebilirsiniz. Ama çok olsun. yüz falan olabilir. iki bin. Bay bay. Bu video bitti. Bay bay.